Oo bu çadır çok güzelmiş. İçine gireyim mi acaba ama kapalı. Kim var acaba içinde? Oh, ah. <laughs> İçeri gireyim. Oh, ah. <laughs> anne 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 Kovma, anne, sana bir şey yapma. anne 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 şey anne diyorsun Hirlis hayal mi görüyorsun? Bana, Aa evet sesler geliyor. <laughs> anneciğim tamam dur dur kalk hadi ayağa kalk. Gel de bakalım ne maymun uyumuş. <laughs> anneciğim anneciğim hadi kalk da bak neredeymiş maymun ya ne diyorsun Hirlis'i anlamıyorum ya. Çadırın ne? Çadırın içinde ne işi var bu maymunun? Evde ne işi var anneciğim? Anne, hayvanlar bahçede mi gelmiyor? Hayvanat bahçesinden mi kaçmış? Nerede duydun ki? Haberlerde televizyon izlerken. Aa! Ay! Bu ne? Ya gerçekten içinde biri var. Evet. Aa. Bak Kapan bak ne yapıyor? Baban gitti. Evet. Fatma da gitti. Yani. Evet. Gel. Yani. Aa ses yapıyor anneciğim. Oo. Ya. Bakalım mı? Ay Bakalım çok korkuyor basadım ben. böyle. Ay maymuncuk nereden geldin sen? Söyle bakalım. Ay şunu çekinliğine bak çık oradan çocukların ay, çadırından. Ben, bak, bak, Aa bir de konuşuyor. Şuna bak. Hulusi e, biz bunu ne yapacağız anneciğim? Anne ben içeri gidiyorum. Hulusi girme anneciğim girme maymun var. Maymun var. Hayır hayır girme. Fatma maymun girme çadırın içine Anneciğim. <laughs> çocuklar ne yapıyor çocuklar çıkın oradan eve. çıkın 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 ya ay maymun ne yaptı acaba bunlara çocuklar geliyorum tamam çocuklar durup geldim geldim anneciğim geldim geldim anneciğim geldim çocuklar hadi çıkın oradan çıkın maymun var ay Fatma çıktı. Anne, anne, öyleyse, anne. öyleyse Hüleyse ne oldu sana? Ay. <laughs> Maymuna dönüşmüş. Şuna bak. <laughs> Fatma ne yapacağız biz bunu? <laughs> Hüleyse Hüleyse anneciğim kedine gelir misin lütfen? Ay, yan doğru geliyor anneciğim. Get, get. <laughs> git git gelme git. Ay babanız nerede babanız can gelmedi <laughs> mi? Ay başımıza neler geldi. Ya maymun, maymun girdi. Hülisi. Eve maymun girdi. Hülisi'ye maymunu çevirdi. Yapma ya nasıl oldu ki? Ya orada çocuk ya. Maymun hareketleri yapıyor. Sesleri çıkarıyor. Hatta evimize, evimize. Çadırda. Evimize maymun gelmiş. Maymun da gitti. Nereye gittiyse. Kavundan atladı. Nerede hangi? Hülisi Saklanmış mı? Yok mu içeride? Ha buradaymış. Göremedim ha. Hülisi gelsene Hülisi. Ay ayaklar orada. Ahmet ne yapacağız şimdi bu çocuğu ya? Ben Bir ihten baksana. Hayır hayır, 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 hayır hayır. 22'nin Hay, biz... Ay, seni de çevirir. Aynı malın ama. Şapazın. Aynen öyle yüzü falan hep aynı. Ya kokmuyor. Korkmuyor musun Ahmet? Oğlum. Abi. Biz de anlamayız Ahmet. Girmesen keşke. Ay girme ya. Aa. Ne oldu yok onların? Hayır. Git. Hayır. Git. Kurtar kurtar. Ay şaşırdım kaldım ben de burada. Abi çocuklar. Çiçeği. Gelin gelin çocuklar gelin. Baba. Aa baba da bu seferde. <laughs> Aa, babanız dönüşmüş. Ay. <gülüyor> çocuklar. <gülüyor> Aa, konuşuyor bir de. Ah, geliyor. <Abi>. Gelin. <laughs> Gelme git ya. Oh. Ay kapıyı oh. kapatalım mı? Kapıyı kapatalım <laughs> Gelme. Ha geliyor. ne yapacağız şimdi Fatma Hülise? Hülise. Anneciğim bunu ne yapabiliriz? Nasıl döndüreceğiz babanızı? ne iyi gelir acaba? Ya, tuzlusu. su mu iyi gelir? Evet. Kendini çevirir mi? Hı -hı. Ya deneyelim hadi bakalım. Ne yapıyor acaba? Ya bize zarar vermesin çocuklar. Geçelim bakalım. Ay uyumuş herhalde. Aa uyumamış. Ay yaramaz seni. Dök suyu dök, dök kendini gelsin dök. Döktün mü? Kendine geldi mi? Ahmet aa geldi şükür. Ay gitti gitti şükür kurtulduk. Aa o neydi öyle ya? Ya evet çok çirkin oldun Ahmet ya. suyun içinde kaldım var ya. Aa, bu çadır Ama çok bir çirkin oldu. Bu çadır gizemli olmalı. Evet. evet bu çadır A top, ya. baba artık biz burada yapmayacağız. Kaldır. Evet çocuklar bence de yatmayın. Daha neler gelebilir buraya. Ya, Osta, ya tamam hadi yatamam. Bura, buraya hadi gelin çıkalım. neler gelir neler. Ee, Allah bilir neler de. gelir. <laughs>